iki sekiz yüz. O ne yapacak yavrum? O çene saçlığına yetmez iki milyar sekiz yüz. Nerede bizim Cumhurbaşkanı çıksın meydana, bu işleri halletsin.
Ya şu an için en azından beş altı bin olmasın bu hayat şartlarına göre, bu enfeksiyona göre yani. Enfeksiyon başına her şey bağlandı gitti. Fakat bu, bu paralar bulmaz imkan. Bunların çok vereceği orada iki buçuktur. Üçü bulmaz yani. Dördü de bulmaz.
Ben ne paranın artmasını isteyeyim ne öteberinin artmasını isteyeyim. Aynı hesaba geliyor.
Bana bir milyar yetiyor. Bir milyar bana fazla bile geliyor.
Asgari ücret beş bin lira olmalı. Aç kalmazlar ya. Başka bir şey olmaz.
En az beş bin lira asgari ücret olmalı. beş bin de yeterli değil de devletin ekonomisi kötü durumda. beş bin lira olmalı en az.
Bence sekiz bin olsa benim işimi görür.
beş lira bile yetmez asgari ücret. İşe giremiyoruz ki asgari ücret alalım.
dört bin beş yüz beş bin civarında olmalı yani.
altı milyar olsun ne yazar? on dört milyar olsa ne yazar?
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dün gerçekleştirdiği toplantının ardından karar dördüncü ve son toplantıya kaldı. Biz de konuyla ilgili Ordulu vatandaşlara fikirlerini sorduk. Bakalım Ordulu vatandaşlarımız asgari ücretin kaç T L olması gerektiği hakkında neler söylemiş? Keyifli seyirler.
Vallahi ben diyorum ki çok yüksek olması gerekiyor. Bir kişinin, bir işçinin en aşağı dört milyar alması gerek ki kurtarması gerekiyor. iki buçuk milyar mı ne alıyor mesela bir iki sekiz yüz? O ne yapacak yavrum? O çene saçlığına yetmez iki milyar sekiz yüz. Nerede bizim Cumhurbaşkanı çıksın meydana, bu işleri halletsin.
Bence ne para artsın ne öteberi artsın. O aynı hesaba geliyor. İşte öyle diyerekten fazla.
Zam gelince de niye Cumhurbaşkanımız niye dolar çıkıyor, euro çıkıyor, altın çıktı taş pahası. Ben Allah'a şükür olsun oğullarımı evlendirdim. Evlendiremeyen anneler ne yapıyor? Cehiz yapacaksın, sandığında ne var senin? Sahte altınları da alamıyoruz biliyor musun? O bile pahalandı. Tabii o bile pahalandı. Cumhurbaşkanımız çıkıp da niye demiyor ki biz valiliğe gitsek şimdi yardıma, Suriyeliler alacak, biz en sonunda yardım alabiliyoruz. Onu da üç yüz lira yardım verildi şeyden bize, valilikten. Aha bu ay mesela alamayanlara. üç yüz lirayla ne yapacak vatandaş? Oraya kadar dayandı halk. Halkın durumu çok kötü. Halk intiharın üzerine geldi hep. İş bulamayıp giremeyenler var. Aylığımız yok, yıllığımız yok. Olamayanlar var. Çocuklarımız çalışıyor, şükür olsun. Kendini görebiliyor. Ne ne asgari ücret? iki milyar sekiz yüzünden kira mı verecek? Üstüne mi alacak? Başına mı alacak? Ne yapacak bu aile? Halk çok kötü durumda. Halkın durumu hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Millet kan ağlıyor. Cumhurbaşkanımız çıksın televizyona. Bunları bir yana itsinler. Bir yağ bidonu çıkmış de yüz yirmi milyon. Bir yağ bidonu alacağım da ben bir yağ bidonu ne diyecek kızım bana? Eyvah eyvah! İflas ettik, iflas ettik. Tüh tüh tüh.
Cumhurbaşkanı suçu şundan var. Cumhurbaşkanı çalışana Şey ekmek veriyor, vermeyecek. Millet çalışmıyor.
Suriyelilere.
Suriyelisi olsun, bizim şeyler çalışayım, Türkler çalışayım mı?
Türkiye'yi şey etmeyelim.
Ha, şimdi benim yanı başımda adamın üç katlı evi var, arsası var.
Türkiye
Ondan sonra fındığı var. Şeyden para pul alıyorlar, banka şeyler, yardımlar, şeyler çalışmıyor.
yok. Az bak dine.
Çalışmıyor. Yok. Ben Tayyip'e ondan kızgınım.
Tayyip'e değil.
Duysun.
Bak kızı, bacım bak. Verebilir. Tayyip yardımını herkese verebilir. Niye verir biliyor musun? Benim halkım ezik duruma.
Görmüyor, görmüyor.
Sana sana sen emeklisin.
Zenginden fakire görmüyor.
Sana aylığın dört milyarı beş milyarı geçiriyorlar. Ama emeklisi yok adamın. Ben emekli olabilir miyim kızım şimdi ya? Ben kiloyu almış gidiyorum ya. Ne emeklisi? Benim emeklim yıllığım yok ki. Bana diyecek Cumhurbaşkanı çalışsaydın ne olsaydın diyecek. Sayın Cumhurbaşkanım çık meydana, bu işleri düzenle.
Vallahi biz hiç bu gübre bile almadık. Ama gübre demişim
Ordu halkı, bütün halk kan ağlıyor.
kömür.
Kan ağlıyor, millet intiharın üzerine geldi.
Vallahi ben kızım bilemem, şudur diyemem. Ben, ben de ne dedim? Ben ne paranın artmasını isteyeyim, ne öteberinin artmasını isteyeyim. Aynı hesaba geliyor. Aynen hesaba geliyor.
Paramız değer kaybetmesin yeter diyoruz.
Ee, yok.
Ya şu an için en azından beş altı bin olmasın bu hayat şartlarına göre, bu enfeksiyona göre yani. Enfeksiyon başına her şey bağlandı gitti. Fakat bu, bu paralar bulmaz imkan. Bunların çok vereceği orada iki buçuktur. Üçü bulmaz yani. Dördü de bulmaz. Şey iki,
Ya zaten şimdi.
Sana ben bir şey söyleyeyim.
dört civarında olur. Çok olsun.
Hükümet işini bilir. Devlet işini bilir.
Çok her şey bağlandı.
Ge- ge- geçinmesini bilen bir adam taşın üstüne geçinir. Efendim ben geçiniyorum.
Böyle bir iyi bir geçim sağlansın.
Bak yavrum ben sana bir şey söyleyeyim. Benim maaşım yüksek ama bana bir milyar yetiyor. Bir milyar bana fazla bile geliyor.
Hani evi olmayanlar ne yapsın? Yani bir milyar dediğin ev kirası minimum.
E, bin lira yani.
Sadece evine kira versin, aç mı kalsın?
Ev, ev olmuyor her şey. Bir, bir, bir milyar da iki milyar, iki milyar yeter.
Asgari ücret beş bin lira olmalı. İşte aç kalmazlar ya. Başka bir şey olmaz. Vallahi hanımefendi ben bir emekliyim. üç bin beş yüz lira alayım. Elimde hiç para kalmadı. Niye? Elektrik, telefon, <clears throat> su, ondan sonra ama vergiler, biliyorsun on ikinci ay vergilerin son taksidi. Mahvolduk. Yani bu kadar zam niye? Bizim Cumhurbaşkanımız niye konuşuyor? Konuştukça dolar yükseliyor. Dolar çarşamba günü on iki bin dört yüz liraydı. Çıktı bir toplantı yaptı. Dolar üç bin yedi yüz lira oldu. Hiç onların konuşmasa da dolar yükselmese de her şeye zam gelmese ya. Devlette bir devamlılık vardır. Ben adliyeden emekliyim. Sen her zaman memuru değiştirirsen elde bir şey edemezsin. Hep zam zam üstüne gelir. Bak üç bin üç yüz liraydı dolar. Naci Ağbal aldı, başkasına atadı. üç bin yedi yüz otuz lira şimdi. Ha şimdi baktım. üç bin yedi yüz otuz lira dolar. Bu milletin hali ne olacak Allah aşkına ya hanımefendi ya. Dolar, şey benzin affedersin dokuz buçuk on lira. Mazot dokuz buçuk on lira. Nereye gidiyor hanımefendi? Allah karışmıyor. Allah diyor ki ben sana beyin zeka verdim. Beynini zekanı çalışıyor. İyi kötüyü bul diyor hanımefendi. Allah sana ben sana para veriyorum. Seni refaha kavuşturacaksın demez. Ne yapacaksın? Beynini çalışacaksın, iş bulacaksın ama işte hükümet verecek. Hükümet de iş vermediğine göre insanlar hükümette beynini çalışıp sen seçeceksin hanımefendi.
Hükümeti de sen seçeceksin artık yani. O. Aynen.
En az beş bin lira asgari ücret olmalı. beş bin de yeterli değil de devletin ekonomisi kötü durumda. beş bin lira olmalı en az. Biraz nefes alır halk. Biz şu anda ekonomisi çok düşük olan ülkelerden bile para değerimiz çok aşağı düştü. Yani biz Gürcistan parasından daha yüksekken paramız şimdi Gürcistan parasının yanında bile bizim e, paramız altınken gümüş haline geldi. Onun için devlete yeniden sıfırdan bir reformlar yapılmalı. Bir ekonomi devrim yapılmalı. Çünkü fırsatçılara da e, hak tanıyorlar. Fırsatçıları da engellemiyorlar. Bu sebepten dolayı siyasetle uğraşan kişiler ülkeye hizmet amacıyla uğraşmıyor. Kendi çıkarlarına uğraşıyor. Ayrıca da siyasete katılan kişilerin yüzde yetmişi bir defa iş hayatında efendim ekonomileri falan bozulmuş, iş hayatları bozulmuş insanlardan oluşuyor. Bundan dolayı da bu ülke bu şekilde gitmez. Dünya ekonomisi de dünyadaki bu sistemde yürümez. Onun için yanlış anlaşılmasın ki ben o partili, bu partili, şu partiyi savunmuyorum. Ben oy da kullanmıyorum. Yani alternatif de göremiyorum. Alternatif olmayınca bu halkın zulmü böyle devam edecek.
Bence sekiz bin olsa benim işimi görür. Beni direkt karşılıyor yani aylık kazancımı ya da giderimi komple karşılıyor sekiz bin lira. sekiz bin liranın aşağısı kurtarmıyor. Yok, geçinemiyor. Bak kaldı ya, mallar kaldı, satılmıyor. Nasıl geçinebilsin ki? Adam çocuğa mı bakayım diyor, ona mı bakayım diyor, mal mı alayım diyor, faturayı mı ödeyeyim diyor. Yani düşünün, evi şu an geçiren tek insan benim ha. Fatura yine dayandı kapıya, nasıl ödeyeceğiz?
Beş olması lazım. Yet, yetmeyecek de yetecek işte. Yetmeyecek ne yapacağım ben? Yetmeyeyim mi? Ben de beş olsa iyi olur diyeyim işte. Üç bin altı yüz bileyim de onun için dedim ben sana.
beş lira bile yetmez asgari ücret. İşe giremiyoruz ki asgari ücret alalım. Yok, iş yok. Nereye gitsem iş yok. yedi senedir çocuğumu koyacağım diye uğraşıyorum. Bugün bir sinirle belediyeye gittim. Döneriz dediler, yol ettiler. beş sene önce C V verdim. Çocuğum kaldırıp attılar. Ondan bile verenler şu anda iki tanesi girdi. Biri otoparka girdi. Yeni açılan biri şeye girdi. Tanış olursa olsun daha umuruma gelmiyor yani. Ben bittim. Ben bu perşembeye Ordu'ya geleli yirmi beş senedir burada duruyorum. Çocuğum yirmi sekiz yaşında. Bugün Ordu'ya geldim. İş için çocuğum evde artık yani yata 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 bir yerlere iptal olmaya başladı. Yani çocuk kamu bölümünü bitirdi. Yatıyor evde şat benden bile. Öğlene kadar uyuyor. İş yok. Sokağa çıksa sen iş bulamadın mı hala? Onun yaşıtları adam olan herkes gitti. İlla ki bir emmesi bir yerde olan aldı. Dayısı benim yok. Kimsem yok. Çalışmıyorum. Bir eşimin çalışmıyor. Bir emekli maaşıyla bin lira ev kirası ödeyip de. Bin lirayla nereye geçineceğim? Asgari ücret nerede? Emeklinin maaşı nerede? Zor topuz biz kendimizi emekli ettik açlık. Ama o çocuğum benim açlık kendini idare edebilecek mi? Eskisi gibi değil. Ortalık da eskisi gibi değil. Ne paralarımız dışarıdan ödemenin yüzünden, sigorta ödemenin yüzünden ne senelerimiz gitti. O da yok.
Asgari ücret ve emekli. Emeklilerin maaşı, şimdi ülke gündemini göz önüne alırsak, bir siyasetçiler bugün en yüksek kaç lira maaş alıyorlar? yüz milyara, yüz milyar maaş alıyor. Mesela bakıyorsun Ordu'da bir bakıyorsun bir belediye başkanları çift maaş alıyorlar. Çift maaş alan belediye başkanları var. elli, elli milyar belediyeler alıyorsa elli milyar da başka firmadan alıyorlar. Şimdi bir bakalım yani onlar elli milyarlara elli milyarlara geçinemiyorsa bir adam emek bir asgari ücretli de üç milyar liraya geçiniyor yani. Helal olsun hiç asgari ücret diyor yani. Bunların çalışma saatleri var asgari ücretleri yani. Özel sektöre bir şey diyemiyorsun diyorlar. Özel sektöre müdahale edecek olan hükümet lazım. Kaç saat çalışıyor adam burada? Nerede? Sen burada, hayır soruyorum. Burada İşkur müdürüsün. Neyin müdürüsün? Ha, S S K müdürüsün. Burada neyin müdürüsün? Bostan bekçisi misin? Bir gün gideceğim ikisinin yanına da tepkimi dile getireceğim. Burada dokuz, bir işçi günlük sekiz saat çalışması gerekirken on dört saat, on iki saat çalıştırıyorlar burada. Ha sorun. Buradaki esnafı ha buraya çağırın, hep on iki saat çalıştırıyorlar. Hak mıdır çalışana? Tepkimi dile getiririm. on iki saat, on üç saat işçi çalıştırılmaz. İş patronlara soruyorum, insinler aşağıya. Bu haksızlığı yapan, bu haksızlığı yapanları, bunların peşine hükümet düşmesi lazım. on iki saat çalıştırıyorsa mesai verecek. Niye vermiyor? Asgari ücretle çalıştırıyor, enayi gibi. Ben asgari ücretle çalıştım. Sabah sekiz, akşam sekiz. Öyle adalet olmaz. Çıkacak polisler buraya bu saatten sonra, bu saatten, bu saatten sonra işçileri çalıştıranları incelemeye alacaklar. Ve sistem şu anda öyle gelişti. Herkesin cep telefonu vardır cebinde. Çalışan insanların cep telefonu vardır. Cep telefonuyla kaç saat çalıştığını görüyorlar. Ha işverene soracak. Sen bunun mesaisini verdin mi? Soracak. Asgari ücret ne kadar olsun? altı milyar olsun ne yazar? on dört milyar olsa ne yazar? Bu adamlara laf geçmez. Söylediğim adamlara laf geçmez.
Şimdi her gün değiştiğine göre fiyatlar şu anda ben bile kestiremiyorum. yedi bin mi desem, sekiz mi desem, yani çok fazla uçtum ama gerçekten de şu günümüz şartlarında bir asgari ücretle hem çalışıp evini geçindiren, aynı zamanda kira veren, faturalarını ödeyen çok zor. İnsanlar gerçekten de var, aileler evine ekmek götüremeyen insanlar çok. Dolayısıyla en az yedi sekiz bin olmalı.
dört bin beş yüz beş bin civarında olmalı yani. Çünkü onlar da evlerine ekmek götürüyorlar. Daha artık hükümet bunu verecek mi, vermeyecek mi ama kendileri olsa kendilerine bir gecede on milyar, yirmi milyar zam yapabiliyorlar. Ama bir asgari ücretle çalışan bir tane işçinin evindeki çocuklarını nasıl geçindiriyor, neler alıyor? Yani iki kilo meyve götürebiliyor mu bunu düşünen yok. Ama vur balını sırtına. Sürekli bizim sırtımıza vuruyorlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Dolar nereye çıkmış? Ya bir teneke yağ kaç lira olmuş? Bir teneke yağ yüz elli lira. Hem de hani idealini alırsan. Yani bugün daha iyisini alıyorum desen daha fazla. Yani şu anda markette de bir tane alayım, ikincisini alayım desen ikincisi yok. Alamazsın diyor vatandaş. İkincisini vermiyoruz diyor. Yani bin dokuz yüz ellili yıllardaki karneyle alışveriş yap-, yapma gibi. Karneyle ekmek alıyor, alıyorlarmış büyüklerimiz. Aynısını yaşıyoruz şu dönemde.